Uzak karlı kıyılardan onun eli için sürünerek gelirler. Konuk edenlerin yardım ettiği mükemmel bir ev sahibine.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Müslüman Ahmediye Cemaati'nin dünyanın dört bir köşesine yayın yaptığı, İslam'ın mesajını ilettiği Müslüman Ahmediye Televizyonu'nun siz Türkçe konuşan izleyicileri için hazırladığı Hilafet serisi programlarından bir tanesini yine size sunuyoruz. Stüdyo konuğum İsviçre'den Münir Münevver sahip. Münir Münevver Bey, hoş geldiniz. Elhamdülillah daha önceki programlarımızda Kur'an-ı Kerim, hadis, Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın söyledikleri, bütün bunların çerçevesinde hilafeti ele aldık. Hilafet, gerçek hilafet mi, doğru hilafet mi, dünyevi hilafet mi, yoksa Allah Teala'nın vaat ettiği hilafet mi? Bunu anlayıp değerlendirebilecek yeterli bilgiye sahibiz. İnşallah bugün biraz daha günümüze geleceğiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam 1889 senesinde vaat edilen Mesih ve İmam Mehdi olarak Müslüman Ahmediye Cemaatini Müslüman Ahmediye Fırkası olarak kurdu ve kendisi 1908 senesinde vefat ettiğinde, vefat etmeden önce El Vasiyet adlı bir kitap kaleme almıştı. Bu kitapta çok önemli bir bilgi beyan etmekteydi. Bu kudreti saniye olarak ifade edilmiş olan bir bilgiydi. Biz kudreti saniyeden ne anlıyoruz? Bununla başlayalım Mürebbi Sahip.
Teşekkürler efendim. Kudret kelimesi güç anlamına geliyor. Allah-u Teala kadirdir. Allah'ın güzel isimlerden bir tanesi kadir. Yani kudret sahibidir. Güç sahibidir. Onun dediği olur. Ve onun yaptığı plan dünyada inşallah geçerli olur. Şimdi Allah-u Teala tabii onun bir maddi bir vücudu yok ki bizim böyle maddi bir gözüyle kendisini göremeyiz. Allah-u Teala nasıl dünyaya zuhur ediyor? Allah-u Teala diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadise kutsidir. Yani Allah Teala diyor o hadiste. Hadise kutsi ne demektir? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan rivayet ediyor. Allah Teala şöyle dedi diye hadise kutsi geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah Teala diyor Kuntu kandan mahfiyen fe aradtu en u'rafa fe halaktu Adem'a. Ben gizli bir hazineydim diyor Allah-u Teala. Ben insanlara kendimi göstermek istiyordum. Onun için ben Adem'i yarattım. Yani Adem ve Adem ne demektir? Allah'ın peygamberler. Allah'ın yaratıklar Adem'den demektir. Yani sadece Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam değil. Yani Allah-u Teala diyor ki ben dünyaya kendimi zuhur etmek için peygamberler göndereceğim ki o peygamberlere görerek insanlar benim hakkında bilgi alacaklar. Benim ne olduğunu, benim sıfatlar ne olduğunu, benim nasıl bir güç sahibi olduğunu gösterecekler. Mesela peygamber nasıl geliyor dünyada? Peygamberler çoğu çok acizane bir onların geçmiş oluyor. Sıradan bir ailede dünyaya geliyorlar. Mal bakımından da fazla mal sahibi olmuyorlar. Çete bakımından da birçok büyük bir grup veya partinin lideri olmuyorlar. Tek başına başlıyorlar. Ve muhalefet edenler çok güçlü oluyorlar. Ellerinde silah oluyor, elinde güç oluyor, mal oluyor, varlık oluyor, her şey. Kabile onların elinde.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de de diyor peygamberlere ne zaman biz gönderdiysek bir kavime bir peygamber ilk önce ona baş kaldırdılar, itiraz ettiler.
Evet, evet, evet. Alay ediliyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çöp atılıyordu biliyoruz yani. Yani bu bir böyle acizane bir durumda dünyanın olup bittiğini görüyoruz. Tecrübe sahibiyiz. Nasıl oluyor? Zayıf insan yok oluyor. Güçlü insan fatih oluyor. Zafere nail oluyor. Ama Allah Teala kendi peygamberlere gönderiyor. Zayıf oldukları halde Allah Teala onlara zafer yapıyor. Fatih onlar oluyorlar. Şimdi zayıf bir insan fatih nasıl olabiliyor? İnsanın aklında ne geliyor? Ha, bunun arkasında gizli bir güç vardır. Ve o güç, yani Allah Teala'nın gizli güç, peygamberler vasıtasıyla dünyaya zuhur ediyor. Ve bu kudreti uladır. Birinci kudrettir yani. Allah Teala peygamberler vasıtasıyla kendini çok güçlü olduğunu dünyaya öne sürüyor. Ama peygamber vefat ediyor. O da bir insandır, bir beşerdir. Yani ebediye kadar kalmayacak. İşte peygamber vefat ettikten sonra ne oluyor? Hem müminler umutsuzlanıyorlar. Bizim halimiz ne olacaktır? Şimdi aramızda peygamber vardı. O Allah'ın bir gücünü temsil ediyordu. Şimdi Allah'ın gücü acaba o peygamber ile bitti mi? Gitti mi bizim elimizden? Hayır efendim. Allah Teala buna cevap veriyor. Hayır. İkinci kez Allah Teala kendi kudretini gösterecektir. Halifeler vasıtasıyla peygamberin yerinde onun halifeleri olacaktır. Ve aynen eskiden peygamber var olduğu zaman gibi Zayıf halde oldukları halde Allah-u Teala müminleri güçlendirecektir ve bu hilafet ile Allah'a tekrar kendi gücünü dünyaya zahir edecektir.
Elhamdülillah.
Bu kudret-i saniyedir yani.
Hz. Mesih Maud Aleyhisselam kendisine Allah Teala tarafından Arapça ilham edilen Hutbe-i İlhamiye isimli çok önemli bir konuşması var. Bu konuşmasında Türkçe tercümesiyle ifade etmeye çalışacağım. Şöyle buyuruyor kendisi. Benim efendim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nasıl nübüvvetin hatem mertebesindeydiyse şüphesiz ben de velayetin yani veliliğin hatem mertebesindeyim.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Şüphesiz o Hatemül Enbiya'dır, ben de Hatemül Evliyayım. Benden sonra benden olan ve benim ahdim üzerinde bulunan dışında bir veli yoktur. Biraz açabilir miyiz bunu?
Şimdi bakınız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatem-ün Nebiyyindir. Hatem kelimesi Arapçada bir çoğunluğa eğer ifade ediliyorsa, isnat ediliyorsa o zaman o çoğunluktan, o grubundan en efdalı demektir. Mesela Bu Ali Sina çok meşhur bir tabip, hekim İslam aleminde, kendisine Hatemul Atibba denir. Yani doktorların sonu değil, en efdal,
En yücesi, en yükseği.
en yücesi. Aynen Hatem-ü Şuara, Al-Mutanabbi diye bir şair var. Onun lakabı Hatem-ü Şuara. Yani şairlerden en efdalı. Çünkü Mutanabbi ile şiir yazmak bitmedi yani. Daha devam ediyor. Yüz binlerce şair daha sonra geldi, şu anda bile var. <clears throat> Demek hatim kelimesi o grubundan en efdal demektir. Hatimul Enbiya o zaman nebilerden, peygamberlerden en efdal demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki <clears throat> eğer bu kelimenin anlamı son peygamber olsaydı o zaman <clears throat> affedersiniz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben Adem daha yaratılmadan bile ben Allah-u Teala beni Hatimul Enbiya yaptı. Hatimul Nebiyyin idim yani. Yani o zaman bile benim lakabım aynıydı. Bütün başka peygamberler Hazreti Resulullah'ın Hatimul Enbiya olduktan sonra dünyaya geldiler. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerden en efdalıdır ve kendine tabi olan, %100 tabi olan, kendi kölesi olan, hizmetçisi olan Mehdi Aleyhisselatü Vesselam Hatimul Evliya'dır. Yani ümmet içinde gelen evliyalardan en efdal oluyor. Tabi biliyoruz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra her 100 sene başında müceddetler geldiler.
Birinci 100. yılın müceddidi Hazreti Ömer bin Abdülaziz Hazretleri radıyallahu teala anhu'dur. Ondan sonra Hazreti Abdülkadir Cilani rahmetullahi aleyh, Müceddid Alfesani rahmetullahi aleyh, her sene, her yıl başında bir müceddid geldi. Bütün bu mücedditlerin en başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Hazreti Mehdi olacaktır. Niye? Din adamlar, sufiler, işte yazarlar, İslami yazarlar bunu yazmışlar. Biraz önce de ben bir programda sunduğumda Hazreti Abdülkadir Cilani rahmetullahi aleyh'nin Gavs-ı Azam'ın Pakistan'da diyorlar. Pirane Pir diyorlar kendisine. Çok büyük bir zat İslam aleminde. Kendisi diyor ki Hazreti Mehdi Resulullah'a %100 tabi olacaktır şeriat konusunda. Ama diyor ki başka bütün peygamberler Hazreti Mehdi'ye tabi olacaklar. Çünkü li'anna batinahu batina Muhammed. Çünkü onun içi, onun batini Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in batinidir. Şimdi Hazreti Mehdi'nin batini Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in batini ise tabii ki Hatemul Evliya olacaktır. Yani evliyaların en afdal olacaktır. Ve Resulullah'ın batini, onun içi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in içi gibi olacağını söylüyor Abdülkadir Cilani rahmetullahi aleyh. Onun için aynen nur, Resulullah'ın sinesinden, Resulullah'ın göğsünden çıkan o nur, hilafet şeklinde, işte Hilafet-i Raşide şeklinde dünyaya zuhur etti. Aynen Hazreti Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın göğsünden aynı Resulullah'ın nuru çıkacaktır tekrar ve hilafet olarak dünyaya İslamiyet'i güçlendirmek için Allah-u Teala onu kuracaktır.
Hz. Mesih Maud Aleyhisselam Kudret-i Saniye için onun gelmesi ki insanlara hitap ederken diyor ki onun gelmesi sizin için çok faydalıdır.
Evet.
Çünkü o devamlı olarak kalıcıdır ve kıyamete kadar asla kesilmeyecektir.
Kalıcıdır nereden çıkıyor? Hazreti Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anh'ın bir rivayeti vardır. Orada Resulullah'dan sonra hilafet bitecektir. 30 sene sonra öyle bir başka bir rivayetler de vardır. Ama Hazreti Huzeyfe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki tekrar son zamanda Allah-u Teala peygamberlik yolunda hilafet kuracaktır ve o hilafet kuracaktır. Daha sonra demedi ki o da bitecektir. Suma sakata diyor. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem susmuş için demedi ki orada kaldırılacaktır.
Ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Ben gitmedikçe o ikinci kudret gelemez.
Gelemez.
Ben gittikten sonra Yüce Allah o ikinci kudreti sizin için gönderecektir ve o ebediyen sizinle beraber kalacaktır. Ben Yüce Allah tarafından bir kudret şeklinde belirdim ve ben Yüce Allah'ın başlı başına bir kudretiyim. Benden sonra diğer bazı kimseler olacaklar. Onlar kudreti saniyenin mazharlarını gösteren kimselerdir.
Ya.
Kimseler olacaklardır. Yani Hz. Mesih Maud Aleyhisselam aslında burada kendisinden sonraki hilafete işaret etmekte. Evet. Ve 1908 senesinde vefatını mütakiben 1. Halife Hazretleri Hazret Hekim Nureddin radıyallahu anh 1. Halife olarak İslami geleneklere uygun bir şekilde halife oldu. Ve ondan sonra Müslüman Ahmediye Cemaati'nde 1. Halife Hazretlerinden sonra 2. Halife Hazretleri Hazret Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmet, 3. Halife Hazretleri Hazret Hafız Nasır Mirza Nasır Ahmet ve 4. Halife Hazretleri Hazret Mirza Tahir Ahmet ve günümüzde de burada İngiltere'de bulunan Hazret Mirza Masrur Ahmet 5. Hilafet dönemini Ayrullah Teala bin Nasir Aziz, Allah yardımcısı olsun, 5. Hilafet dönemini bize sağlıyorlar. Bu hilafetin açık söylemek gerekirse doğru hilafet olduğunu İslam'ın aynı demin sizin referans gösterdiğiniz Hazreti Huzeyfe'nin rivayet ettiği hadise uygun olarak doğru hilafet olduğunu biraz mukayese edebilir miyiz? Hilafet-i Raşidin'le bu dönemi ve nasıl bir hilafet? Orada 4 halife de hilafet sona ermişti ya da bir duraklamaya girmişti. Biz 5. hilafet dönemini yaşıyoruz. Bunu biraz mukayese etmek istiyorum.
Bakınız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden sonraki hilafet tabii ki 30 seneye kadar devam edeceğini zaten kendisi söylemiş. Yani Allah'ın planı şöyle idi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem apaçık onu söyledi. Sıralama ile her şey bizi anlatıyor. Ve son zamanda tekrar, diyor ki tekrar Allah Teala peygamberlik yolunda <clears throat> hilafet gönderecektir. <coughs> Affedersiniz. <clears throat> Şimdi bakınız peygamberlik yolunda bu çok önemli bir kelime. Peygamberlik yolu nasıl kurulabiliyor? Bir peygamber gelmeden peygamberlik yolu ortaya çıkamaz. Çünkü bakınız <clears throat> bir vasıta gerekiyor. Bir yere ulaşmak için bir vasıta gerekiyor. Mesela siz İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorsunuz. Yolda birçok şehir geliyor. Zannediyorum Bursa'da geliyor yolda. Yok mu?
Adapazarı geliyor, Bolu geliyor.
Adapazarı falan. Evet, Bolu,
Evet, birçok. Evet.
Bolu geliyor. Şimdi diyeceğiz efendim İstanbul'dan Ankara'ya giderken önce Bolu geliyor yolunda. İşte Bolu geldikten sonra artık diyeceğiz daha sonra Ankara gelecektir. Aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki peygamberlik yolunda hilafet olacaktır. Yani önce peygamberlik kurulacak ki daha sonraki aşama gelecektir. Yani hilafet kurulacaktır. Şimdi bu peygamberlik nasıl kurulacaktır? Bazı bizim kardeşlerimiz şaşıracaklar. Acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber gelebilir mi acaba?
Bakınız Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin içinde Resulullah'ın hizmetçisi olarak bir peygamber gelebilir. Yani yeni bir şeriat getirmeyen, Resulullah'ın şeriatı tabi olan bir peygamber gelebilir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den söz almış Allah-u Teala. Senden sonra eğer bir peygamber gelirse sen ona yardımcı olacaksın. Aslında bu Misakun Nebiyyin çok önemli bir referans Kur'an-ı Kerim'in. Ali İmran suresinde Allah Teala diyor, ben size onu okuyacağım ki Allah Teala bütün peygamberlerden bir söz almış. Her peygamber geldiğinde Allah Teala söz alıyor. Senden sonraki peygamberlere yardımcı olacaksın. Yani kendi tabi olan insanlara diyeceksin benden sonra da peygamber gelecektir. Mesela ne diyor Allah Teala? Ve izâ khazallahu misâkan nebiyyina lama ataytukum min kitabin ve hikmetin summa ca'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi ve la tansurunnahu. Hani Allah bütün peygamberlerden sağlam bir söz almıştı. Size kitap ve hikmet verdikten sonra elinizde bulunan kelamı gerçekleştiren bir peygamber gelince ona mutlaka inanacaksınız ve ona mutlaka yardım edeceksiniz. Bu bütün peygamberden Allah Teala diyor, Ali İmran suresi ayet numara 82 diye Allah Teala diyor. Şimdi acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den da Allah Teala bu söz aldı mı? Tabii aldı. O da Ahzab suresi 8 ile 9 ayet-i kerimede Allah Teala şöyle buyuruyor. Ben Türkçesini okuyacağım. Hani biz peygamberlerden kesin sözlerini almıştık. Aynı Ali İmran suresinde olan hakkında Allah Teala söylüyor. Senden, Nuh ve İbrahim'den, Musa ile Meryem oğlu İsa'dan da söz almıştık. Biz kendilerinden kesin söz almıştık. Bu Allah'ın doğru olanlara doğrulukları hakkında sorması içindir. O kafirlere çok acı azap hazırlamıştır. Şimdi bütün peygamberlerden alındığı söz ki ondan sonraki peygamberlere yardımcı olacaklar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den de alındı. Demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bir peygamber gelebilir Resulullah'ın ümmetinin içinde. Ve buna dair birçok ayet-i kerimeler var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı hadisler de vardır. Mesela bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylüyor ki benden sonra şey gelecektir, Mesih İsa gelecektir. Ve bir hadis-i şerifte İbn-i Maca kitabında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Mesih ve Mehdi bir kişi olacaktır yani. Yani Hazreti İsa aleyhissalatü vesselam İsrail oğullarından gelen bir peygamber, o vefat etmiş ama ona benzeyen bir zat gelecektir ümmet içerisinde. Hem o Mehdi olacaktır hem de Mesih olacaktır. Yani bir yandan Müslümanlara ıslah edecektir, öbür yandan Hristiyanlara da İslamiyet'in mesajı ulaştıracaktır. Onun için onun ismi Allah Teala bir lakab olarak, bir benzetme olarak İsa ile de kendisine zikrediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de bir hadis var.
Bir hadise şerifinde 4 kere gelecek olan vaat edilen Mesih hakkında peygamber kelimesi kullanıyor. Sahih Müslim Kitab-ül Fitn'de diyor ki Mesih Mevud Yecuc Mecuc döneminde çıkacaktır Mesih, vaat edilen Mesih ve vaat edilen Mesih Allah'ın peygamberi ve onun eshabları abluka altına alınacaktır düşmanlar tarafından. Ondan sonra onlar Allah'ın peygamberi İsa ve onun yandaşlar Allah Teala'ya yalvaracaktır. Ve Allah Teala 4 kere bu hadiste Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber kelimesi kullanıyor. Yani demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra bir peygamberin geleceğini hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi söylüyor. Ve bu böyle bir peygamber geldikten sonra, yani Hazreti Mehdi geldikten sonra peygamberlik yolu hazırlanacaktır ve o yolunu devam etmek için o yolunda hilafet kurulacaktır. Bu çok açık bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Onun için Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dediğine gibi ve Nur suresinde 56. ayet-i kerimede de Allah-u Teala diyor ki yastakhlifannahum fil ardı. Yani gelecek zamanda Allah-u Teala mutlaka iki şartla iki şart tamamlayan müminleri Allah-u Teala söz veriyor ki Allah-u Teala onlara halife yapacaktır. Şimdi nitekim Resulullah'ın verdiği bu sözüne göre Müslüman Ahmediye Cemaati içerisinde Allah-u Teala Hazreti Mehdi'den sonra hilafet kurdu ve şu anda 5. hilafet vardır elhamdülillah.
Elhamdülillah. Şöyle de izah etmek belki doğru olacaktır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'dan sonraki hilafet doğru hilafet olmasaydı sizce bu hilafetin bugüne kadar devam etmesi mümkün olabilir miydi?
Yok, bakınız Allah-u Teala zaten Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de Allah diyor ki Allah Teala zalimlere yardımcı olmuyor. Mesela Allah Teala ne diyor? Diyor ki Allah'a yalan uydurarak iftira eden veya onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? Şüphesiz zalimler başarıya hiç ulaşamazlar. Mesela biri geliyor diyor, bir zat geliyor diyor, ben Mehdi'yim. Allah Teala vahiy yoluyla bana bildirdi. Sen Mehdi'sin. Mesela Hazreti Mirza Gulam Ahmed Hazretleri kendisi diyor ki Allah Teala ilham yoluyla bana söyledi ki İsa Mesih Resulullah vefat etmiştir. Ve onun renkle renkleştirilerek sana ben gönderdim diyor Allah Teala. Yani aynı renkiyle sen geldin. Aynı misyonu devam etmek için ben seni gönderdim. Şimdi kendisi diyor ki Allah'ın adına söylüyor. Diyor ki Allah Teala bana böyle bildirdi. Şimdi eğer bir laf bir insan Allah Teala isnat ederek yalan bir laf söylerse Allah Teala diyor Hakka suresinde Allah Teala diyor ki eğer Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bile bir kelime bir söz bile Allah Teala'ya isnat ederek yalan olarak söylerse Allah Teala diyor ki ben sağ elim ile onu kendisine yakalayacağım ve onun şah damarını keseceğim. Nasıl olur da Resulullah'a Allah Teala izin vermiyor. Bir söz, bir kelime bile yani yalan söylesin.
Mutlaka Allah-u Teala diyor ben cezalandıracağım. Nasıl olur da başka biri, Resulullah'tan başka Mirza Ghulam Ahmed Hazretleri veya onun halifeleri her birisi Allah Teala'ya isnat ederek söyledi. Ama Mesih Maud Aleyhisselam diyor Allah Teala beni Mehdi olarak gönderdi. Ve onun halifeleri her tek biri dedi. Allah Teala tarafından ben görevlendirdim. Eğer bunlar yalan söyleseydiler, zalim olsaydılar Allah Teala mutlaka bunların şah damarını kesecekti. Ve böyle 100 aşağı yukarı 115 sene, 17 sene falan oldu. Ve devam ediyor bu hilafet. Hemen kesildi yani. Biz bakıyoruz yalandan Müseylime el-Kazab, böyle başka yalandan işte iddia eden davacı sahte peygamberler oldu İslamiyet'in tarihinde. Allah Teala hiçbirine izin vermedi ki o gelişsin ve onun cemaatini gelişsin. Ama Müslüman Ahmedi cemaati Allah'ın lütfuyla dünyanın 200 memlekette düzenli olarak çalışıyor. Elhamdülillah bu Hazreti Mehdi'nin cemaati dünyanın 200 memleketleri yüzlerce, binlerce camilerimiz vardır. Ondan sonra okullarımız vardır, hastanelerimiz vardır. İşte bizim 7-8 tane televizyon kanalımız vardır. Yani Arapça 24 saatlik Arapça kanalımız vardır. İngilizce kanalımız vardır. Dünyanın 70'ten fazla dilde Kur'an-ı Kerim'in tercümesi yapmış Hazreti Mehdi'nin cemaati.
80'i bulduk şu anda. 80'i bulduk, evet.
80'e ulaştı şimdi. Ve şimdi ben mesela İsviçre'de Mahmud Camii'nin imamıyım orada. Bu cami 1963'te inşa edildi. Ve Hazreti Mehdi'nin kızı kendisi ta Pakistan'dan yolculuk yaparak geldi ve onun temelini attı. 62 senesinde kendisi geldi. 63'te de bu tamamlandı. Şimdi İsviçre gibi bir memlekette ta Pakistan'dan çıkıp da bir cami yapmak kolay bir şey değildir. Ve devamlı olarak elhamdülillah orada biz çalışıyoruz. Her gün bize gayrimüslimanlar geliyorlar, Müslümanlar da geliyorlar, namaz kılıyorlar. Ve elhamdülillah ben oradayken çok memnun oluyorum yani. Biri geliyor diyor Fransızca, benim dilim Fransızca. Efendim size Kur'an-ı Kerim verebiliriz. Elimizde kitaplarımız var. Herhangi bir sorunuz varsa İslamiyet hakkında size onun cevap vermek için bir kitap size verebiliriz. Ve bizim web sitemiz vardır sizin dilinizde. İsterseniz oraya gidiniz, araştırınız. Bir Türk geliyor. Efendim Türkçe Kur'an-ı Kerim meali bizim elimizde vardır. Kitaplarımız vardır. Nasıl bir soru sorabilirsiniz? Sorabilirsiniz. Biz cevap vereceğiz. Elimizde sitemiz vardır. İsterseniz bu Türk sitesinin adresi de verebilirsiniz. Ki insanlar daha fazla bilgi alsınlar yani.
Tabii ki. Tabii ki Türkçe kitaplarımızın online olarak izlenebileceği, incelenebileceği www.ahmediye.org adresi, www.ahmediye.org adresinden Türkçe kitaplarımızda online olarak özellikle Hilafet kitabımız var ki Hilafet ve bu seride konuştuğumuz birçok konuyu oradan izleyicilerimiz inceleyebilirler. Kendileri download edip indirerek okuyabilirler. Ve burada arzu ettikleri bilgileri birinci elden elde edebilirler. Evet, Müslüman Ahmediye Cemaati'nin 5. Hilafet dönemindeyiz. Ben elhamdülillah 30 senedir bu cemaatin içerisinde, 30 seneye yaklaştım doğru söylemek gerekirse. 30 seneye yakın bir dönemdir bu cemaatin içerisinde olan bir kişi olarak elhamdülillah iki halifenin zamanında yaşamış oldum. Ve 4. halife vefat ettiği zaman 5. halifenin seçimine de tanık oldum. Bize biraz anlatır mısınız? İslami olarak halife nasıl tayin ediliyor? Gerçekten Allah Teala'nın halifeyi tayin etmesi nasıl oluyor? Son 2 dakikada bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
İnşallah. Bakınız aslında Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinde ve başka yerlerde mesela İslamiyet'ten önceki hilafetler hakkında mesela Allah Teala diyor ki Ya Davudu inna cealnaka halifeten fil ardı. Ey Davud, biz seni yeryüzünde halife kıldık. Halife kılmak kelimesi bir faildir. Bu bir fiildir. Bunun faili, bunun öznesi kendisi, Allah-u Teala kendisidir. Hazreti Adem Aleyhisselam hakkında diyor ki ben onu halife yaptım. Aynen Nur suresinde de ayet number 56. ayetinde Allah Teala diyor ki la yastahlifennahum fil ardı. Allah Teala vaat ediyor, söz veriyor ki o halife kılacaktır, halife yapacaktır. Yani halife tayin etmek bir fiilidir ve bunun faili, bunun öznesi Allah Teala kendisidir. Ama Allah Teala müminlere bu onur veriyor ki onlar biraz uğraşsınlar, çalışsınlar, bir seçim yapsınlar. Mesela bakıyoruz insanlar çalışıyorlar, Allah Teala'nın kudret kanunu vardır ki yani tarlaya biraz çalışmak lazım, ondan sonra biz oradan ekin alabiliriz.
Ekin alabiliriz.
Ama ekin aldığımız zaman ne diyoruz? Allah Teala ihsan etti, bu rızık bize verdi. Aynen biz gece gündüz çalışıyoruz, maaş alıyoruz. Diyoruz Allah, elhamdülillah Allah Teala bu bize bu para bize verdi. Karı koca evleniyorlar, bir çocuk doğuruyorlar. Diyoruz Allah Teala bu çocuk ihsan etti. Aynen halife seçmek konusunda da Allah Teala bu onur veriyor peygamberin cemaatine. Çünkü peygamber bir nevi terbiye veriyor cemaatine. Peygamber gelmeden önce ümmetin çoğunluk doğru yolda olmuyor. Onun için doğru yolda olmayan insanlara Allah Teala şans vermiyor ki bir seçimiyle birini peygamber seçsinler.
Çünkü eğer onlara öyle bir şans verilse kendileri gibi bir insan seçecekler. Ama bir peygamber belli bir süre için ümmet içinde, ümmetin başında oluyor. Cemaate terbiye veriyor. Artık o terbiye verdikten sonra cemaat belli bir seviyeye geliyor iman seviyesinde. Ve şimdi onlara Allah-u Teala bir onur veriyor ki aralarından birini halife olarak seçsinler. Ama o halife nasıl seçiyorlar? Allah-u Teala müminlerin kalbini ilham veriyor. Hangi insana halife vereceksiniz? Mesela 5. Halife Hazretleri seçildiği zaman bizim bir kardeşimiz Muhammed Şerif Ode, ben onu duydum onun ifadesini. Yani diyor ki Allah-u Teala ben 5. Halife Hazretleri'ni hiç bilmiyordum ama Allah-u Teala beni dikkatini çekti ve ben kendisine oy verdim.
Allah Teala inşallah bizlere tekrar bu konuları daha detaylı olarak ve iman arttırıcı olayları da daha detaylı olarak ele almayı nasip etsin. Çünkü Müslüman Ahmediye Cemaati olarak biz bir fiil bu deneyimi yaşıyoruz. İnşallah Allah Teala bunları size aktarmayı bize nasip etsin. Şimdilik size veda etmek istiyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.